Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok kokoş bir kurabiye tarifi vereceğim. Pişmaniye kurabiye, diğer adıyla kar yağdı kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Yoğurma kabına 125 gram oda ısısında beklemiş tereyağı veya margarin, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ve 1 su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini alalım. Elimizde şöyle bir karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı nişasta ve 1 su bardağı unu alalım. Yoğurmaya devam edelim. İkinci su bardağımızı kontrollü bir şekilde ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Artık şekillendirebiliriz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Hamurumuz bitene kadar aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi tamamladık. Önceden ısıttığımız 170 derecelik fırında üzerleri beyaz kalacak şekilde kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Ilımaya bırakalım. Biz de bu arada üzerini hazırlayalım. Küçük bir tabakta 3 yemek kaşığı hindistan cevizi ve 2 yemek kaşığı pudra şekerini alalım. Güzelce karıştıralım. Karışımımız hazır. Ilıyan kurabiyelerimizi hazırladığımız karışıma bulayalım. Servis tabağına alalım. Evet arkadaşlar, pişmaniye kurabiyemiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.